Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar. Umarım güzel bir hafta sonuna geçiyorsunuzdur. Piyasaya şöyle bakacağız. Ne var ne yok durumlara. Hem hafta sonu <laughs> hem de işte önümüzdeki hafta için ne olabilir? Şöyle genel bir bakarız. <clears throat> Yani şöyle Rainbow tarafına baktığımızda yine ayı bölgesini görüyoruz. Çok ekstra bir durum yok. Buralarda alırsın, unutursun, beklersin. Başka orada yapacak, yani bu indikatör bize başka bir şey vermiyor. Bu indikatörde FOMO tarafına baktığımızda da yukarıda kırmızılı bölgelere gelirsek şayet bir gün ya satacaksın <laughs> pardon, ya karını böyle realize edeceksin hani belli bir seviyede. Ya da hani mesela dahil olmadıysa da o paritelere girmeyeceksin. Öyle düşünmek lazım. 24 saat içinde kimler ne oldu? Bitcoin, Ethereum adı tarafında longçuların sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Genel olarak likidasyon map böyle söylüyor. Burada yine gördüğümüz ağır bir şekilde ilerleyen piyasadan görüyoruz. Bunun bir gün hızlandığında burayı okumak bile zorlaşacak ama henüz orada değiliz. Heatmap'te ne var diye bakalım. Evet, şu bölgeyi zaten konuştuğumuz aldı orayı. Tekrar böyle 95-96'lara, gerçi şu anda da 95'te doğru yükselir diye hani burası bize onu veriyor ama şöyle şu bölgelerde 93'ler falan var. Dönüş bölgesi 97 olarak hala sağlam bir şerit olarak duruyor. Gelelim 100. pariteye. Neymiş bakalım bu. Ha, bunları bazen ekleyemiyorum. Ekleyemezsem şimdi Humanity Protocol. Yani şöyle hatta direkt alayım. Çıkmıyor bazen. Bunlar anlamıyorum şeyi de. Şöyle yapalım bak. Bakalım doğru şey mi? Ha, şuna bakalım bir. Zaten bunda dün de bakmıştık. Çok ekstra. Bakın dün de konuştuk şu bölgelerden dönüş. Yani mantıklı olabilir demiştik ama o zaten oraya kadar gitti gitme. Yani bu paritede işlem yapmak riskli başlı başına. Ama bizim belirlediğimiz yere de hareketini yapmış.
Böyle bir bakalım. 20 küsur. Evet, doğru. En azından bunun doğru olduğunu gördük ve dedik. Şimdi bakalım 100. paritemizi eklediğimize göre buradan devam. Yani buradaki beklentimiz genel olarak karşılandı. Şimdi şu senaryoda sanki şu 3 trilyon dolara bir temas ya da altlara, yani en azından şu 3.9, 3.10'lu bölgelere gelmek mantıklı gibi duruyor. Ben burada da aslında düşen bir kırılmış gibi. Yani beklentim şu 3.47 bölgesine bir temastı. Oraya kadar gelemedik ama bakacağız. Evet, korku endeksimiz biraz geriledi. Normal. Bunun da seyri. Zaten beklentimiz düşüş. <laughs> Düşüş yönlü olması. Bunun da yaşandığını görüyoruz açıkçası. Yani burada düşüş yönlü işleme devam eder mi kısmına bakacağız. Yani biz aslında o düşüşten yukarı yönlü işlem aramaya geçeceğiz çoğu paritede. Burası altcoin sezon endeksi çok mantıklı olan bir yer gibi çalışmıyor ne zamandır ama şu anki şeyinde normal duruyor. Dominans tarafında Bitcoin'de yükselmesi bekliyoruz. Ethereum 12, Bitcoin 59, Adı tarafı da 29 olarak karşımıza çıkıyor. İlk 20'de baktığımızda BNB'nin tekrar <laughs> üçüncülüğü aldığını görüyoruz. Burada Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple olarak devam ediyor. Gelelim genel piyasamıza, şöyle bir bakalım. Bu neydi şimdi? Humani Protocol. Yani burada da çok ekstramız yok açıkçası. Yani şurası zaten bir 10 Ekim. Bakın 10 Ekim'i şaşırtmamış tüm paritelerde. Şurasını alalım bir. Dursun elimizde. Şurasını yakalasaydık işleme dahil olmak mantıklı olarak konuşurduk. Yani güzel bir bölge. Şu anda da yukarı yapmış bir parite. Ben hani şu düşüş bölgesi benim için önemli. Şurası. Yani burayı hedefleyebiliriz. Ama dediğim gibi hani bu tarz paritelerde çok işlem almak da sağlıklı da değil bence. Hedef bölge olarak yukarıdaki 25'i düşünebiliriz. Pepe. Evet. Burada konuştuğumuz senaryo neydi? Bölgenin üstünü olabilirse kısmında yukarıdaki hedef bölge ama düşüş yönlü bakmak daha sağlıklıydı. Yani bence o düşüşün olmasını beklemek lazım. Henüz bir iş veya oluşmuş durum yok.
Evet, BCH. Bir dönüş yakaladık demek için erken olmakla beraber bunu takip edeceğiz burada, bu parite üzerinde. Bölge 574,5 altına gitmediğimiz her geçen gün burada artı yazar. Öyle bakmak lazım bu parite özelinde. Zaten yakalamıştık. Şimdi burada şu tabii ki bir anda yukarı yönlü işlem mantıklı değil ama bizim için şimdi ilk almamız gereken bir gün öncenin altına düşmüyor olursak bu gece olumlu bakmaya başlarız yarından itibaren. Link. Linkte düşüşün bitmesini beklemek lazım diye düşünüyorum. Baktığımızda bakın nasıl bunları yukarı çekiyoruz. Bu ne demek? Bizim bölgelerimiz aslında yavaş yavaş dirence dönüyor. Burada yani şunlar yukarıda, yani yarın, yani bir gün öncenin altına sarkmışız. Bekleyelim bakalım şu bölgenin altı, yani şuralar aslında 12.5'lar falan çok daha güzel duruyor. Ben beklerim. Bu hafta sonu biraz işlem almaktan ziyade bekleme modu daha iyi olabilir. Yani bir şey kaçmıyor sonuçta. Ben de bir işleme dahil oldum. O anki yapısı gayet uygundu ama biraz aşağı attı yine. Orada işleme dahil olmamdaki amaç olumsuz senaryoda belki tutarım, bakacağız. <clears throat> Ama burada TRX için dönüş yakaladık demek için hala erken. Çok güzel bütün her bölge destekte. Ama yarından itibaren burada da bir şeyler netleşir. Yani şu bölge da dirence dönüşen bölgeler çoğalmaya başladı. Beklediğimiz senaryo da bu. Bizim için burada iş ne zaman bozulur? Bir gün öncenin üstüne atarsak orada işler değişir. Zaten bütün bölgelerde destek burada. Aylık olarak sadece 72 ve sonrasında 93 var. <clears throat> Burada buraya gitmek için artık 68'i aşmamız lazım. Aşmıyorsak aşağıdaki bölgeleri hedefleyeceğiz.
Burada düşüşün bitmesi, ondan sonra yukarı yönlü işlem. Yani bazı pariteler günlük kırılımını falan da yapmadı. Onları beklemek lazım. En azından kırılımları yapsın. Ondan sonra aşağı bölge yakalarız. Burada çok güzel bir destek bölgesinde ada ama yani buranın bir kere aşağıya gelmiş. Yani bunun aşağısında olan durumda da bütün hepsi de dirence bu bölge. Bakalım BNB Ripple'ı yine <laughs> aldı. Bir Ripple bir BNB şeklinde gidiyorlar. Burada da aslında bölgelerin dirence dönüştüğünü izliyoruz. Normal seyrinde gidiyor piyasa. Çok absürt durum yok. Burada güzel destekler var ama ufak ufak yani bu bir iki gün boyunca yukarılara yapmazsa piyasa oralar dirence dönüşmeye başlayacak. Bunda dikkat etmek lazım. Evet, CZ için ilk yakalanması gereken bölgeyi aldığımızı düşünebiliriz. Net değiliz ama bu bölge önemli. Yani dönüş yönünü bakmak mantıklı olabilir ama şurada hala sadece bir gün önceki tepe bölgemiz var. Onun dışında bütün bölgeler destekte. Burada yarın da şu bölge açılmazsa, yani 60'ın altında kalırsak bu artık 2 güne, sonra 3 güne, 4 güne çıktığı zaman daha net oluruz. Bakalım DOG'da. Evet, DOG için mesela bir günü var, 2 günü var, günü var. 4 günlük tepeler artık aşağıda oluşmaya başlayacak. Yani diplerde, aşağılarda oluşacak. Tepeler yukarıda kaldı. Burada artık bakın şu bölge güzel, yani at 15 10. Ama burasının aşılması bizi direkt aşağıki bölgeye götürecek gibi duruyor.
IOTA'da içerideyim, birazdan gösteririm. Yani o işleme de bütün günde sabrettim aslında. Gireyim, girmeyeyim, girmeyeyim. Mantıklı geldi. Yani çok aman aman bir içeride değilim dolar olarak ama küçük bir karla da sonlandıracağım muhtemelen tam gelirse. Olumsuz olursa da aşağıdaki emrim falan, şimdi biraz daha anlatacağım hepsini. Petrol tarafında muhtemelen şöyle bir senaryo olması daha yatkın geliyor bana. Yani şöyle bir şey ama sonrası düşüş olarak bakıyorum yine. Bize yansımıyor zaten her <laughs> halükarda petrol fiyatları düşse de çıksa da biz zamlı olarak devam ediyoruz. Çok önemli değil yani. O da enteresan bir senaryo. Yani ne olsa biz pahalı almaya devam ediyoruz. Bu ne? Ethereum. Evet, Ethereum önemli. Genelde yine bugün gördüm böyle Ethereum'un uçtuğunu kaçtığını anlatan fenomen arkadaşlar vardı yine. Yani uçup kaçacağı ile ilgili. Şu senaryoda düşüş konuşmak mantıklı. Henüz uçup kaçacağı ile ilgili bir senaryosu yok bence. Şu bölgeden itibaren bir yükselen trendi var, devam ediyor. Şu bölgeye geliyor zaten o yani çizsek yükselen trendi. Burası da güzel bir destek ama pazartesi bunların hepsi değişecek. Yani haftalıklar değişeceği için pazartesi akşam, işte pazar değil de yani muhtemelen siz salı günü görmüş olacaksınız. Ama buradaki senaryo da değişecek ve bence artık burada da şu 3400 bölgesi aşılmıyorsa aşağıda bir alıcı bölge lazım. Yani ne bu? Ripple. Evet, Ripple'da da bakın şimdi şöyle yaptığımızda aslında daha net olacak. Alıyoruz, aldık. Ne oluyor bize? Ne veriyor burası? Bu bölgenin aslında ne kadar kuvvetli olduğunu görüyoruz. Ama orası kırıldı. Şimdi asıl aşağıdaki kuvvetli bölgedeyiz. Haftalık, günlük vesaire. Oranın da kırılmasını bekleyip şu bölgeleri tekrar 1.80'leri yakalamak lazım diye düşünüyorum. Yani bu düşüş olması bence olumlu olur. Şöyle ki sisteme dahil olamamış insanlar var. Onlar için bir fırsat olarak düşünülebilir. Tabii ki yani görüyorum işte çok önemli fenomen arkadaşlar var. Buradan 5x yapsa, şöyle olsa, böyle olsa. Buradan 5x yapsa insanlar maliyetine bile gelmiyor ki. Yani ne mesela Ripple için konuşamayız tabii bunu da. Atıyorum işte SC'de 16. Ya bu adam almış bunu. Bu çift sıfır değil, orada tek sıfır var yani. Bir hatta. Sen bu adam 5 katına çıksa ne olur, çıkmasa ne olur yani. Dog'da bakalım Dog'a. Bakın Dog nereden gelmiş?
İnsanlar bunları 25 bakın şurada aldı yani. O yüzden hani şey değil böyle söyleniyor ama böyle o kadar da yani bir de 5 katına nasıl gelecek? Buradaki para girişinin 5 çarpı 5 mi olacak? Benim açımdan en büyük sıkıntı buradaki para ve diğer paritelerin fiyatları. Gerçekten burada iyi para var ama paritelerin fiyatları berbat durumda. O sıkıntı, en büyük sıkıntı o yani. Buradan mesela birazcık yarısı kadar para çıksa piyasa kalmaz yani. Burada Ripple için baktığımızda dediğim gibi ben düşüş olup long ya da işte işleme girmenin mantıklı olacağını düşünüyorum. Veya 4 günlük bölgeye bakacaksınız. Burada hani karar verilemiyor ya bazen işte nerede işleme girecek. Bak şu 4 gün üzerine gelirse gider işleme gir o zaman. Yeni bir tepe arayacağız. İşlemden çık. <clears throat> SC. Evet, SC'ye demin baktım herhalde. Burada da düşüşü konuşmak mantıklı. Yani <clears throat> çok ekstra bir durumumuz yok burada da. Gel bakalım IOTA. <laughs> IOTA'da öyle komik bir senaryoda oldum ki şöyle diyeyim size. Bakın şimdi 95.5'te çıkışım var. İşlem çıkışı. 95.4'ten dönmüş. Yani oluyor, yapacağım bir şey yok açıkçası benim adıma. Mecburen o bölgeyi <laughs> bekleyeceğiz. Yani kötü de değil yani. Şurada da girsem tabii ki daha güzel kar elde ederim. Ama dediğim gibi hani şu bölgelerde dahil oldum. Yani doğruydu burada dahil olmak. Şuradayken ona karar veremedim. Burası daha doğru geldi. O da 54'ten döndü. 55'te de emrim vardı. Nasip diyelim. Bekleyeceğiz. Bu akşam çıkarım diye umuyorum. Tahminim o yönde. Çıkmaz isem olumsuz senaryom şu. Burada o işlem kalır ise aşağıda 74.8'e kadar buna bir ekleme yapmayı düşünmüyorum. Diyeceksiniz ki ya ne alaka bu kadar aşağı, ama bu sefer ikinci hesaba yani short tarafa geçeceğim. Hani hemen şey yapayım. Şey olmasın, mantığını anlatayım. Benim trade mantığım o şekilde. Şimdi burada bu ne yazıyor mesela? Short işlem, sadece short işlem. Long işlem tarafı da sadece long işlem. Burada işte long işlemdeyim zaten. Olur dedim yani o ters teperse kısmında. Bu sefer o buradaki emrim zaten baki. Short taraftan devam. Ben Bu copy trade haricinde de tabii kendi hesabım var aslında. Orada da yine aynı şekilde yapıyorum. Yani iki tane, bir long bir de short tarafta işlem alıyorum. Zaten birebir aynı işlemleri alıyorum. Yani. Bunu bir fark yok ikisinde. Zaten menü hemen şu yan tarafında. Kendi bakiyemden de aynı işlemi açıyorum. Birebir aynısına. Birebirle de kapatıyorum. Yani hiçbir fark yok işlemler arasında. Tabii orada aldığım risk ve bakiyem daha farklı, yüksek. O yüzden yani burada da işte hem kendimi test etmek işte bir anlamda hani aldığım işlemler sonuçta burada görünüyor her şey. Bu da benim hoşuma gidiyor açıkçası. Yani win rate oranına bakmış oluyorum falan. Bunlar hoşuma gidiyor. Onun dışında çünkü farklı da işlem almıyorum. Yani birebir aynı işlem. Bir tane işlem açık olduğu için devam ediyor. Bakın burada. O şekilde dediğim gibi eğer burada işler terse gidecek olursa aşağıdaki bölgeye kadar diğer taraftan devam edeceğim. O şekilde planım öyle yani. Anlatmış olayım. Yani takip eden, oradan da takip eden arkadaşlar olabilir. Burada Bitcoin için baktığımızda benim buradaki beklentim şu açıkçası kendi adıma. Şurada bir anda düşüş bana benim doğrumda yok ama olmaz diye bir şey yok. Ben en azından şöyle bir senaryonun oluşup düşmesi daha doğru benim için. Göreceğiz, takip edeceğiz. Hafta sonu zaten burada güzel bir destek bölgelerinde. Yine dediğim gibi yani şu 96-97'ler bana daha yatkın geliyor ilk etapta. Ama sonrası düşüş tabii ki o başka bir şey. Altın ve gümüşü bakmayalım. Şimdi hafta sonu bak. Aa, açık zaten. Yo, açık. Burada yani ben açıkçası hep dediğim gibi ben buralarda işleme dahil olun denilmesini doğru bulmuyorum kendi adıma. Çok güzel destek bölgesi bu arada ama çok yukarıda yani parite. Bütün her şeyini yaptı. Bence yani tadında bırakmak lazım olan bölgelerdeyiz. Oralarda o riski almanıza gerek var mı? Bence yok. Yani gitmez demiyorum ama ta aşağılarda alan adam için olan riskle sizin kişinin burada aynı değil yani. O riski taşımaya da gerek var mı bilmiyorum. Dolar TL bizim bölgeye gelmiş zaten konuştuğumuz yere. Yukarıda da 45 var, oraya doğru gidiyoruz. Yani ne kadar enteresan, hiç lafı bile olmuyor. Yazık günah paramıza. Gidiyor paramız, öyle düşünüyoruz. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. O yüzden diyorum ki ya 5 dolar kazanın, 10 dolar kazanın, ne olursa kazanın işte. 1 doları önemsemiyorsun. 40 43 lira 20 kuruş olmuş 1 dolar. 10 dolar bugün 430 lira para.
Yani küçümsenecek paralar değil, o yüzden diyorum. Ne varsa kazanmaya bakacağız. Dönem dönem az kazanırız, fazla kazanırız. Kaybettiğimiz sürece bence hiçbir problem yok. Yani burada süreç Total 3 için de Bitcoin'deki gibi olur diye tahmin ediyorum. Yani beklentim yine aynı, yani böyle şu hareketlerin biraz böyle olup düşüş tabii ki var ama o hareketin bir anda olmasını da beklemiyorum açıkçası. Yanılabilirim tabii ki ama yani beklentim o şekilde. Yoksa düşüş yönlü düşünmek zaten daha mantıklı. Şöyle baktığımızda da açıkçası yani tabii ki düşünmek mantıklı burada da. Other tarafı zaten düşüş yaptı veya yapacaktı. Evet, yapmış. Şimdi other tarafında baktığımızda senaryomuzda şöyle bir durum var. Kendi adıma değerlendireyim. Yani burada artık dönüş arayacağız ama çok erken yani, öyle söyleyelim. Daha henüz bitmedi burası. Aşağı gelebilir, burada kalabilir ama bize gün lazım. Bitcoin için zaten konuştuklarımız birebir oluyor maalesef. Şöyle yani maalesef derken sonuçta bu birebir fiyat belirlemiyor tabii ki, hep anlatıyorum. Paranın gücünün, yani paranın çoğunluğu nerede diye baktığımızda evet Bitcoin'e gidiyor. Dolayısıyla o fiyatlarda da etken oluyordur. Burada haftalığında üstüne attığı zaman zaten yukarıda bize aylıklar karşılayacak gibi duruyor. Herkese bol kazançlar, güzel bir hafta sonu diliyorum. Genel olarak şöyle planım hep anlatıyorum yine. Cuma videosunu şimdi direkt yayınlarım. Cumartesi yayınlarım. Pazarı da yayınlarım. Pazartesi'den itibaren de sabahlara yine açmaya başlarız. Hafta sonları normal şartlarda işlem bakamıyorum. Yani vakitsel olarak bakamadığım için çok kovalayacağım bir durum olmaz. Ama video altına bir şey sorarsanız acil de olabilir. Yine de hep söylüyorum, spot maldaysanız zaten ekstra böyle bir durumlarda ani hareket etmeyen, bırakın bir su durulsun, sonra düşünür taşınırsınız. Benim gibi vadeli işlemdeyseniz zaten o başka bir dünya. Orada da bir planınız yok ise zaten eninde sonunda o paranız gidecek yani, öyle söyleyeyim. Benim <laughs> kendim en son 2 ay boyunca tek işlem için uğraştığımı bazı arkadaşlar şahittir yani. Gece gündüzüm onunla geçti ama yani çok şükür oradan bir sıkıntımız olmadı. Yine de dediğim gibi olmayacak anlamına gelmiyor yani, öyle de düşünmek lazım. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah herkese. Umarım bol kazançlı olur. Ailenizle <laughs> vakit geçirmeyi de ihmal etmeyin bence yani. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.